Tamam, güzel çekin ama ha.
Мына жағынан келіп қабағыңды қарасашы.
Abdullah Aytan, Denizli'den geldik, Pamukkale. Dükkanımızın ismini koymamızın da sebebi bu. Hem kendi bir yerimizi hem Denizli'yi tanıtmak amacıyla aynı zamanda Türkiye'de önemli bir turizm merkezi olan Pamukkale'ye adını verdik. 1998'den beri buradayız. Mutfağımız daha çok Türk mutfağı üzerine. Onun dışında istek olduğu için Kazak mutfağından, Moğol mutfağından bir harmanlama var. Bu insanlar et sevdiği için et ürünleri. Aynı zamanda bizim Türk mutfağından kebap çeşitlerimiz, Adana, Urfa, şiş olarak geçiyor. Onun dışında sulu yemeklerimiz, salata, böyle bir mix menümüz var. Müşteri potansiyelimiz genelde orta ve üstü. En son Kazakistan Başbakanı, Moğolistan Cumhurbaşkanı, Moğolistan'ın değişik bakanları ağırladık. İnsanlar burada daha çok Türkleri tanımış oluyor. Gelen giden Türk mutfağını tanımış oluyor. Kültürünü gelen giden yabancıları, özellikle turistleri burada Türk kültürünü, Türk geleneklerini biraz daha tanıtma açısından güzel bir nokta.